Kısa bir sessizlik. Küçük bir köyde şirin bir çay bahçesi varmış. Yaşlı ve bilge bir adam gün boyunca orada oturur, gelenlerle çayını yudumlayıp sohbet edermiş. İnsanlar ona çözüm, huzur ararken gelirlermiş. Bir gün genç bir adam öfkeyle dolmuş bir şekilde bilge adamı ziyarete gitmiş. Yüksek sesle "Hayatım mahvoldu" diye bağırmış. Hiçbir şey yolunda gitmiyor ve sürekli zorluklarla karşılaşıyorum. Kısa bir sessizlik. Neden bu kadar huzursuzum? Neden hayat bu kadar zor? Bilge adam gülümsemiş, dinlemiş ve sonra bir bardak çay doldurmuş. Genç adama uzatıp kendine de bir bardak doldurarak sessizce oturmuş. Genç adam şaşkınlıkla bilge adama bakmış ve "Hiçbir şey söylemeyecek misin?" diye sormuş. Sorularıma cevap vermeyecek misin? Bilge adam çayından bir yudum aldıktan sonra sakin bir şekilde konuşmuş. Hayatta çay gibi olmayı öğrenmelisin. Çayın tadını ancak yavaş yavaş yudumlarsan alabilirsin. Acele edersen ya kendini yakarsın ya da tadını tamamen kaçırırsın. Hayat da böyledir. Ne kadar acele edersen huzurdan o kadar uzaklaşırsın. Genç adam bir süre sessizce durmuş, sonra derin bir nefes almış. Çayını yavaşça yudumlamaya başlamış, bilge adamın mesajını anlamaya başlamış. Bazen hayatın sırrı sadece yavaşlamak ve her anın tadını çıkarmaktır.